Boyun posun devrilsin inşallah Murat. İnşallah gün yüzü görme. Uykuların haram olsun, haram haram. Beni ne zaman çıkaracaksınız? Benim bir suçum yok.
Ne diyorsun sen ya?
Ya ben sadece kızımı görmeye gittim, sadece. Ya ben hasret kaldım kızıma, hasret. Ben bir suç işlemedim. Ben sadece kızımı göreceğim.
Bağırma. Bağırınca bir şey değişiyor mu? Bak hiçbir şey değişmiyor.
Haklısın, ben sadece kızımı özledim.
Tuğçe, Emin gelince itiraz dilekçesini yazsın, tamam mı?
Tamam Tarık Bey.
Çıkabilirsin. Oo, kimler gelmiş? Pabuç dilli İlknur Hanım. Tuğçe, çıkar mısın sen? Kapıyı da kapat.
Tamam.
Hayırdır? Niye geldin? Ne istiyorsun?
Sana yalvarmaya geldim. Eğer birazcık vicdanın varsa Yeşim'i çıkart.
Neden? Hı? Başıma dert açmak için mi?
Yeşim çok hatalar yaptı. Yeşim'in hataları saymakla bitmez. Haklısın. Ama nasıl yapmasın? Nasıl yapmasın? Küçücük yaşta öksüz yetim kaldı. Hayatı boyunca mücadele etmek zorunda kaldı. Ama en büyük hatası sana inanmak oldu. Yeşim seni nikahlı kocası sanıyordu. Bir yuvası var sanıyordu. Sen onun dünyasını başına yıktın. Eğer bu kız bugün bu haldeyse bir sebebi de sensin. Ne olursun birazcık insanlığın varsa bunu kabul et artık. Tutunacak bir dalı vardı. O da Öykü. Onu da aldın elinden. Yapma. Bu kadar vicdansız olma. Annelerin ahı fena tutar. Bir annenin ahını alma.
Murat. Murat. Murat çıkar beni buradan, yalvarırım sana, yalvarırım. Murat ben Öykü'nün annesiyim. Benim Öykü'den başka hiçbir şeyim yok. Murat lütfen, lütfen beni buradan çıkar. Lütfen. Şikayetini geri aldığın için teşekkür ederim.
Umarım akıllanmışsındır.
Akıllandım, akıllandım. Bir daha sana asla yanlış yapmayacağım.
Öykü'ye bir daha yaklaşmaya kalkarsan seni hapislerde çürütürüm ona göre.
Ne? Nasıl yani? Ben bir daha kızımı göremeyecek miyim?
Senin Öykü diye bir kızın yok. Buna alışsan iyi olur, tamam mı?
Murat sen ne diyorsun ya? Ben Öykü'nün annesiyim Murat. Murat ben Öykü'nün annesiyim. Murat Allah'ın aşkına bir... Pislik. Ben bununla nasıl başa çıkacağım? Nasıl? Nasıl?
Gel.
Bu uzaklaştırma kararını kaldırtmayacak mısınız?
Önce bir akıllandığını görelim. Bir çeki düzen versin, sonra kavuşur kızına. Ah Yeşim, ah Yeşim. Sen merhameti hak eden bir kadın değilsin. Ama Öykü'nün annesisin işte. Prensesime kıyamıyorum.